Merhaba, beş yüz birinci Lejyon kanalına hoş geldin. Bugün Star Wars Battlefront iki oynuyoruz ve hangi hero'yu seçsek düşünüyoruz. Başbuğumuz Darth Vader. Hoş geldin. Darth Vader hangi kartlarla şöyle oynaması çok zevkli oluyor. Ben bunu oynuyorum. Dın dın. Vader, Maul, Boba, B B sekizin'in siyah hali. <laughs> Tabi onun bir ismi vardı da hatırlamıyorum. B B sekiz, Luke, Anakin, Leia. Güzel takımlar aslında. Şu B B sekizin'in videosunu çekeceğim arkadaşlar. B B sekiz güzel oynarım bu arada. B B sekiz küçümsenecek bir hero, hero değil gerçekten. R V S'de olsun ya da Galactic Assault'ta olsun çok işe yarıyor. Ben ama Galactic Assault'ta oynamasını daha çok seviyorum. Hoppala, Luke'u aldık. Gördüğünüz gibi. Böyle çok fena arkadaşlar. Orada Maul'da güzel işbirliği yaptık. Aferin Maul. Neredesiniz abi, saklanmayın. Gösterin bana. Arkadaşımızın yanına bir gidelim mi? Anakin ne oluyor? Ananı satayım oğlum, korunuyordum lan. Oo. Kimdi lan o? Bak Bobo'yu korumamız lazım. Bobo'yu koruyacağız derken biz ölüyorduk. Kaçmamız lazım. Oo. B B ananı satayım oğlum, niye tutmadım? Hayır. Hayır oğlum, ne yaptım lan? Oğlum ne yaptım lan? Oğlum B B sekizi niye tutmadı ki orada, gördünüz mü? E, F'ye attım orada. B B sekiz tutmadı gerçekten, anlayamadım. Oğlum B B sekiz'e gelmiyor lan. Şunu doldur şunu. Ha, sen istediğin kadar şey yap. Evet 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 evet. Tamam, bugün fail günü belli oldu. Bugün fail günü. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Halledeceğiz. Ya of. Bir kere şöyle adam gibi takım gelsin. Gel buraya. Gel buraya. Şu aslında şuna gezmek lazım. Şu donduruyor, güzel oluyor. Aha geldi. Of, tam uçarken yakaladım. Ama o adam güzel işbirliği yaptı. Salak stamina yok, hala geri çekiliyor. Ya lanet olsun şuraya ya. Elim ayağıma karışıyor şu beni sersemlettiği zaman. Orada çakıldım kaldım, fark ettiniz mi? <laughs> Hareket etmedim, farkındaydım çünkü şey oldum. Ama accepted. Gene şu an sersemledim arkadaşlar. Gel buraya gel. Gel buraya gel buraya gel. Lan sen Allah aşkına. Adam akıllı dur artık. Açtım abi, ölümcül modu on. Leia gel kızım.
Yes baba.
Oğlum adama yardım edin lan, yazık. Üzüldüm. Hop, aa, in abi aşağı in. Buraya görüşürüz abicim. Ananı satayım. Oğlum ne yapıyorum ben ya? Ne yapıyorum ben ya? Allah'ım ya Rabbim, aptal gibi davrandım ya gerçekten. Hay bak, aldım kill'i görüyorsunuz, ne güzel kill aldım. Ardından hep de aynı yerde doğuyorum ha. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Ah bir yakalasaydım. Ananı satayım ya. Benim skill patladı. İyi düştü bari. Leia duydum seni. Boss sendeyiz. Boss kaçıracaksın sen onları oradan zaten biliyorum. Of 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 of. Oğlum şu Maul iyi yapıyor ha onu. Ananı satayım. Luke ne koydu lan? Tamam düşmedik. Oğlum ne salak bir şey bu ya. Düşürme beni, beni düşürme. Ağzıma sıçtı ağzıma. Bunu aslında sol tık yapmamız lazım da. Alırım ha. Le, le. Adam deli gibi koşturuyor, deli gibi. Sana ne oluyor abicim? İn aşağı bakayım siz bir inin. Düşün lan oradan. Ha, ödü patlıyor. Şöyle adam öldürmeyi çok seviyorum bu arada. La öleceksin işte, öl. Bak B B'ye bak şimdi döneceğim bir koyacağım. Bak. Allah Allah düşürdüler. Kendini nimetten sayıyor ya bir de. Ay ay. Oynayamıyorsun abi, oynayamıyorsun. Oynasan vallahi iyi oynuyorsun diyeceğim B B. Oynasan adam gibi oynuyorsun diyeceğim ya. O değil de geçen yayın yapıyorum ya. Ee, birisi sesimi şeye benzetmiş. Mert Hoca diye birisi YouTube'da ders anlatıyormuş. Sesimi ona benzetmişler benim ya. Arkadaşlar bu arada hiç yorum falan atmıyorsunuz. Yorum atarsanız çok mutlu olurum. Yorumlar cidden beni mutlu ediyor yani böyle. O. Neyse arkadaşlar tamam atmayın yorumları. Öleceğim şimdi. Kaldık mı teke teke? Kalabalıkta artistik yapanın tenada affı olmaz. Anam staminam bitti. Ya bak arkadaşlar aslında hayatta böyle stamina bitirmem ben de. Şu an bu ölsün diye yapıyorum. Lea'm kızım.
Yes, Baba.
Gel bakalım. Öldür kendini bakayım hadi. Ya abi yapma. Patlama sikerim patlama. Adam benimle uğraşmıyor bile Leia sen. Bak bak bak. Görüyorsun Allah. Ödü patlıyor ha. Ha ne yapacaksın? Ne yapacaksın hadi bakayım. Ha, al ben de gidiyorum al. Oğlum ne yapıyorsun lan, ne yapıyorsun? Kafayı yedi ya. Deliriyor uşak gel. Oo, oo. İyi koydun. Ölmeyeyim lan. Aa, ölmedim lan. Hadi atlayayım bari. Oğlum eksik mi oynuyorduk lan biz deminden beri? Aa, takımı taşıyorum ya. Böyle bir şey olamaz. Arkadaşlar bu arada hangisinin gelmesini istiyorsanız Hero'nu yazabilirsiniz. Anaki. Hop dur bakayım. Aa, patladı skillim yine ya. Oo, kaç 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 kaç. B B falan geldi. Bak orada sıkıştık biz. Abi sen hiç mi akıllanmayacaksın? Gel lan buraya. Evet arkadaşlar yine takım taşıyoruz. Eksik de olsak taşıdık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı da unutmayın bu arada. Yorum yazın. Tamam tamam çok şey istedim. Hadi görüşürüz. Baba birinci, baba birinci.